Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Ergün Atalay bugün Vedat Bilgin ile telefonda görüştü ve açıklamalar yaptı. Bunu size videolaştırdık an itibariyle. Ve web sitemizde saat 12.44 gibi anında haberleştirdik. Ve Instagram'da da story attık. Story'yi gören hemen herkes linke tıklayıp bu haberi okudular. Arkadaşlar, Instagram sayfamızı tıklayın, takip edin. Linki videonun altında var. Saniyesinde kaçırmamak için özellikle bu kamu çerçeve protokolü görüşmelerini. Dediğim gibi Ergün Atalay ile Vedat Bilgin az önce telefonda görüşme yaptı ve Ergün Atalay kameraların karşısına geçti arkadaşlar. Taleplerinin net taban 15.000 lira olduğunu yineleyen Atalay bu işin seçimden önce işçi tarafının istediği şekilde çözülmesini istediklerini açıkladı. Atalay talep ettikleri tutarın altında bir rakam önerilirse kabul etmeyeceklerini söyledi arkadaşlar. İşçi tarafının teklifi neydi? Taban 15.000 TL olsun, artı %45 zam olsun. İşçi tarafının teklifi buydu. Bence gayet makul teklifler. Ama hükümet şu ana kadar bu konuda bir adım atmadı. Bunu kabul etmedi arkadaşlar. Atalay talep ettikleri tutarın altında dediğim gibi bir rakam önerilirse bunu kabul etmeyeceklerini söyledi. Olan biteni İhsan Başkan detaylandırdı. Bu sabah Çalışma Bakanı ile telefonda bir görüşme yaptı Ergün Atalay. Bildiğiniz gibi kamu çerçeve protokolü TÜHİS ile Türk İş ve Hak İş arasında yapılan görüşmeyle imzalanacak. Çalışma Bakanı Ergün Bey TÜHİS ile görüşmeleriniz bitti mi diye sordu. Ergün Bey de görüşmelerin henüz bitmediğini, bazı mali konularda hizmet zammı, gece zammı, risk primi, haftalık 40 saat çalışma gibi konularda henüz anlaşma sağlanmayan maddelerin olduğunu Bakan Bey'e söyledi. Bakan Bey de görüşmeleri 1 Mayıs ve 2 Mayıs'ta bitirip tekrar yeni teklif ile bir araya gelelim dedi. Çalışma Bakanlığı bu sözleşmede arabulucu pozisyonda olduğunu yeniden hatırlatmak isterim. Türk İş Başkanı açıklamanın devamında önümüzdeki hafta seçime kadar bu sözleşmeyi arzu ettiğimiz rakamlar olursa bitirmek isteriz dedi. Arzu ettiğimiz rakamlar verilmezse görüşmelere devam ederiz dedi. Arzu edilmeyen rakama illaki erken imzalansın diye imza atmayız dedi Türk İş Başkanı Ergün Atalay. Sonuç olarak 2 Mayıs'a kadar sendikaların TÜHİS ile mali konuları görüşüp karara bağlanması istendi. Taban ücret ve zam konusunda 2 Mayıs'tan sonra Çalışma Bakanlığı'nın ve dolayısıyla hükümetin Cumhurbaşkanlığı yetkisi kullanılarak seçim öncesi dokunuşuyla yukarı çıkartılarak imzalanmasını bekliyoruz. Kısaca kamu çerçevede arzu ettiğimiz sonuç olursa seçimden önce imzalarız ama kabul etmeyeceğimiz rakamlar olursa imzalamayız. Pazarlık süreci devam ediyor dedi Ergün Başkan arkadaşlar. Kısaca biraz daha sabırla bekleyeceğiz. İhsan Tatlı'nın görüşü bu yönde arkadaşlar. Durum bu şekilde, kısa özet bir şekilde olan biteni size özetlemeye çalıştık. Arkadaşlar, Başkan Erdoğan devreye girerse bu iş hızlanır, girmezse yine bu iş biraz daha uzayacak gibi görünüyor. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Videonun altında bulunan Instagram sayfasını tıklayın, takip edin. Emin olun çok şeyler kaçırıyorsunuz arkadaşlar, takip etmeyenler.